Araçta kendi kendine konuşmak çok eğlenceli oluyor. Tavsiye ederim. Ben şey yaptım. Şuraya artık bir şey astım. Onunla konuşuyorum. En azından kendi kendime konuşmamış oluyorum.
Şimdi artık biraz frenle.
Şimdi Akyokuş'a gidiyoruz. Konya'nın en zor yollarından biridir. Neden? Hem viraj hem rampadır. Gaz ver. Rampalarda en çok yapılan hatalardan biri şu Merve. Şimdi gaz verip rampada çıkmaya çalışan araç zorlanıyor.
Hı hı.
Bunu otomatik olarak ne diye düşünür?
İkiye mi alacağım?
Evet bak doğru olan bu. Ama şey yapıyor hani vites yükselteyim. Araba gitmiyor ya.
Hı hı.
Sanırım vites istiyor diye düşünüyor ama tam tersi. Araç rampada şu an değil.
İkiye alacağım şu an.
Senin aracın kaldırıyor. Bu motor gücüyle alakalı.
Hı hı.
Bu araç gidiyor. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama rampada aracın zorlanıyorsa orada vites düşürmelisin.
Bir tık düşük.
Burada gazı bırakacağız. Neden?
Evet, çünkü viraj var.
Önünü göremiyorsun çünkü. Seni nasıl bir tehlike bekliyor bilmiyorsun.
Hafif gazlıyorum şu an.
Şimdi süpersin evet. Bak Konya manzarasını da çekeyim. İkinci derste nerelere gelinirmiş? Ki sen ilk gün İstanbul çevre yoluna çıktın.
Evet, öyle bir delilik yaptık hocam.
Delilik demeyelim kız, ona cesaret diyelim. Kibarlaştırıyoruz azıcık. Burası Konya manzarası. Akşam çok güzel olur. Işıklar. Konya'yı en net göreceğin yerlerden biri burasıdır. Sen Bursalıydın.
Evet hocam.
Sevdin mi Konya'yı?
Sevdim, güzel yer. Yani şey olarak şehirleşme.
Yerleşim yeri olarak bir büyük şehir değil mi?
Evet.
Gerçekten büyük şehri hissedilen bir yer.
Aynen öyle.
Ama biraz insanlarına alışırsın zaman.
Evet. Her yerin insanın
Konyalı biri olarak çok alışamasak da
kendine özgü şeyi var.
çok çok fazla özgüyüz. Ben Konyalıyım bu arada. Annem de babam da. Hani has Konyalı derler ya, onlardanım.
Ya <laughs> ne güzel.
Çok güzel. Evet. Böyle gelip buraya izliyorlar ama normalde durmak yasak. Polis arada gezer. Özellikle akşamları anons yapar.
Hı hı.
Çünkü alkol alımı falan oluyor burada.
Hı hı.
Evet, burası eskiden lokantaydı. Yıktılar. Yeni çok güzel bir yer yaptılar.
Hı hı.
Şurası da seyir tepesi. Oraya çıkıp yukarıdan bakabiliyorsun Konya manzarasına. Evet.
Gelen var.
Şimdi sen ileride sağa doğru yanaş.
Ne yapayım?
Kaldırıma doğru bir dur bakalım. Evet, gayet güzel. Süpersin. Burada dur. Buranın rampa olduğunu unutmuyorsun. Hadi hazırlığını yap.
Ne yapayım? U dönüşü mü?
U dönüşü yapacağız. Freni al ayağına, el freni indir. Telefonu istersen şöyle bırak, rahat et, ayağının arasında kalmasın.
Şurada da durabilirim.
Tamam, ben de dururum.
Nerede nereye koyacağımı bilemedim şu an çünkü.
Hiç fark etmez.
Ay ben bunun U dönüşü yapabilecek miyim?
Yapacaksın bak. Videoda da kendin izleyeceksin ne kadar rahat yaptığını.
Şu an hiç gelen giden yok ha.
Freni tutuyorsun. Rampa burası. İndir el freni.
Yarım debriyajı alayım bir de.
Aynen. Solu kontrol ediyorum. Arkadan gelen var mı?
Var.
Var.
Şu an var ama uzakta aslında.
Şimdi burada direksiyonumu kırarak, tam sola kırarak gevşet debriyajını. Onu da bekleyeceğiz. Direksiyonu hazırlığını yap sen bu arada. Evet. Evet.
Arkadaki aracın geçmesine müsaade ettim.
Tır geliyor.
Gevşet debriyajı, ondan önce çıkarsın. Gevşet. Gaz ver. Şöyle.
Şurada geçsin.
Gaz ver. Direksiyonu açmayacaksın orada. Şimdi topla direksiyonu sağa. Budur. <laughs> Al ikiye.
Yarabbim.
Size hata yaptıran sadece panik olmanız.
Ay çok panik oldum gerçekten.
Gazı bırakıyorsun.
Hiçbir şeye basmıyorum şu anda.
Evet, rampa aşağı araç kendini salıyor. Burada bir şerit belirle kendine.
Biraz ayağım frende. Şu taraftan gideyim.
Evet, bu ortadan aynen. Ayağın frende, tatlı tatlı arada fren yap.
Biraz
Baktın ki fazla hızlanıyor, kontrol senden gidiyor. Küçük frenle destekle kendini.
fena değil sanki şu an ama.
Çok güzel, aynen. Bu. Bak şöyle manzaraya da. Gözükmüyor gündüz, akşam daha güzel. Şimdi Akyokuş'a geldin.
Geldim. Bu araba çok yavaşladı mı?
Yok, gayet güzel, iyisin. Çünkü hafif viraj da var. Solu bir tık kontrol ederek bir tık alt kendine, evet.
Yok geliyor.
Çünkü burada tek şeride düşürmüş.
Mecbur. Aynen.
Geliş gibi değil. Çalışma var. Buralarda çok güzel yerler yapıyorlar. Biterse eğer.
Şuradan ben bir geçivereyim.
Aynen şu tırtıla mecbur gireceğiz. Şimdi tekrar sağa aç kendini. Süpersin. Burada gaza yüklenmeyeceksin. Neden? Viraj çünkü.
Hiçbir şey yok şu an ayağımda.
Önümüzü görmüyoruz.
Sadece fren var.
Aynen, ayağım frende. Bu arada aracımız manuel ama ona rağmen gayet kontrollü. Maşallah. Maşallah.
Allah'ım.
<laughs>
Allah'ım maşallah. Hepimize geçecek kadar yer var herhalde.
Tatlı tatlı frenle.
Arkadaşlar.
Evet, bak tır yanımızdan geçti. Biz hiç panik olmuyoruz. Çünkü ona bakmıyoruz, onunla ilgilenmiyoruz. Beni önüm ilgilendiriyor.
Çabuk gelin dedim. Hocam bunlar gidiyor mu şu an?
<laughs> Evet, videoda bak bunlar duruyor.
Konuşmam.
Bir izle bakalım.
Konuşma Merve. <laughs>
<laughs> Konuşabilirsin Merve. Sesin çok gelmiyor. Sana da tavsiye ederim. Şuraya bir şey as da kendi kendine konuşuyor gibi hissetme kendini.
Gerçekten hocam ya. Ya da oğlumun şurada oyuncaklarından birini.
Merve süpersin. Ayağın frende, rampa aşağı olduğu için araç daha hızlandırıyor kendini.
Frende.
Biz burada ileriden sağa döneceğiz. Oradan da Meram Bağları'na gideceğiz. Huzur evinin önünden.
Buradan gireyim mi?
Hayır, biraz daha ileriden ben söyleyeceğim. Şu araçların beklediği yerde var ya, oradan karşıya gideceğiz şimdi biz.
Hı hı.
Sağ sinyalini veriyorsun. En azından.
Bayağı bir fren yapayım herhalde.
Evet. Gayet güzel. Biraz daha iyice hızını düşür. Sağa dönüşler dar olur çünkü. Kaldırımın yanından çevirerek. Süpersin. Freni salabilirsin artık.
Biraz gazlayayım.
Aracın kendini toplamasına destek oluyorsun. Hafif gazla. Budur. Güzel. Adrenalini yüksek bir yerdir Akyokuş.
<laughs> Aynen. Hocam siz bana bayılıyorsunuz adrenalin yaşatmaya. Gelin. Hayatım değişti.
Biner misin şu oyuncaklara, şeydeki, fuarlardaki?
Eskiden daha cesurdum herhalde. Evet.
Değil mi? Yaş geçtikçe biraz genciz tabii ki ama biraz böyle sanki yarışınca, evet öyle diyelim.
Kesin. Yok hocam. Çoluk çocuğa karışınca hayat gerçekten çok farklı.
İşte bizim Köyceğiz burası hocam. Şu şeyden dönüyoruz.
Ha tamam.
Bakın göstereyim size.
Göster bana.
Gidelim mi hocam?
Gidelim hadi, oraya götür. Zaten gelecektin oraya da, işim var demiştin.
Evet, aynen.
En azından prova olsun sana.
Şu yokuştan yukarıya çıkıyoruz.
Tamam. Sinyalini ver. Arkadaki bizim gideceğimizi bilsin.
Hı. Ama biraz gazlı çıkmam lazım, değil mi?
Şimdi frenle önce bir. Heh, dönüşünü sağladıktan sonra şimdi gazla gel.
Gazlı.
Ha evet, burası.
Evet hocam, burası burası.
Tamam. Köyceğiz kampüsü burası. Buraya da gelmiş olduk.
Şurası da bizim kafemiz hocam.
Öyle mi?
Şu an kapalı.
Şöyle de gösterelim. Bak buraya da gelin.
Kumun üstü. <laughs> Evet.
Evet, reklamımızı da yapalım. Ha, kumun üstü.
Hı hı. Turluk yolları. Siz de gelin hocam, ben beklerim.
Soralım. İnşallah.
Şimdi ben buradan o dönüşü yapabilir miyim?
Tabii ki. İyice sağa yanaştın zaten.
Gene yarım debriyaj.
Evet, vitesini bir al. Direksiyonu tam sol yapıp arkayı kontrol et. Var mı gelen?
Yok.
Hadi bakalım.
Yarım debriyaj.
Yarım debriyaj çünkü rampa. Araba titredi, freni bırak. Hafif gazdan destek alıp. Evet. Aracın düzeldiğinde kendi şeridini görünce topla direksiyonu bırak. Kendi toplar. Gazı bıraksan daha rahat dönerdin. Dönüşlerde çok gaza yüklenmeyeceğiz, tamam mı?
Tamam. Bunu ben ikiye alayım mı?
Çünkü direksiyon tam kırılı olduğu için. Evet.
Daha rahat frenlerim çünkü. Şu an.
Güzel.